Kur'an'ın gelecekle ilgili haberleri. Kur'an'ın mucizevi yönlerinden biri de ayetlerinde gelecekte gerçekleşecek olan bazı olayların önceden haber verilmiş olmasıdır. Gelecekle ilgili haber verilen bu olayların zaman içinde gerçekleşmesi, Kur'an'ın üstün ilim sahibi olan Allah'ın sözü olduğunu kanıtlayan delillerindendir. İlerleyen bölümlerde Kur'an'da geleceğe yönelik verilen haberlerden gerçekleşmiş olanların bazılarına detaylı olarak yer verilecektir. Bizans'ın galibiyeti. Kur'an'da gelecek hakkında verilen haberlerden biri Rum suresinin hemen başındaki ayetlerde yer alır. Bu ayetlerde Bizans İmparatorluğu'nun bir yenilgiye uğradığı ama çok kısa bir zaman sonra tekrar galip geleceği bildirilmiştir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Elif, Lam, Mim. Rum orduları yenilgiye uğradı. Dünyanın en alçak yerinde. Ama onlar yenilgilerinden sonra yeneceklerdir. 3 ile 9 yıl içinde. Bundan önce de sonra da emir Allah'ındır ve o gün müminler sevineceklerdir. Bu ayetler Hristiyan olan Bizanslıların 613-614 yıllarında Persler karşısında çok ağır bir yenilgiye uğramasından yaklaşık 7 sene sonra milattan sonra 620 civarında indirilmişti. Ayetlerde Bizans'ın çok yakında galip geleceği haber veriliyordu. Oysa o sırada Bizans o kadar büyük kayıplara uğramıştı ki değil tekrar galip gelmesi, ayakta kalması bile imkansız görülüyordu. Persler Bizanslıları 613 yılında Antakya'da yenilgiye uğratarak galibiyetlerini Şam, Kilikya, Tarsus, Ermenistan ve Kudüs'ü ele geçirmeleriyle sürdürmüşlerdi. Özellikle 614 yılında Kudüs'ün kaybedilmesi, Kutsal Mezar Kilisesi'nin tahrip edilmesi ve Hristiyanların sembolü gerçek haçın Persler tarafından ele geçirilmesi Bizanslılar için ağır bir darbe olmuştu. O dönemde yalnız Persler değil, Avarlar, Slavlar ve Lombardlar da Bizans devletine karşı büyük tehdit oluşturmaktaydı. Avarlar İstanbul önlerine kadar gelmişlerdi. Bizans kralı Heraklius ordunun masraflarını karşılayabilmek için kilisedeki altın ve süs eşyalarının eritilip paraya çevrilmesini emretmişti. Hatta bunlar da yetmeyince bronzdan heykeller bile para yapımı için eritilmeye başlamıştı. Pek çok vali Kral Heraklius'a isyan etmiş, imparatorluk parçalanma noktasına gelmişti.
Önceden Bizans toprağı olan Mezopotamya, Kilikya, Suriye, Filistin, Mısır ve Ermenistan putperest Perslerin işgali altına girmişti. Kısacası herkes Bizans'ın yok olmasını bekliyordu. Ama tam bu dönemde Rum suresinin ilk ayetleri vahyedildi ve Bizans'ın 9 yıl geçmeden yeniden galip geleceği haber verildi. Bu galibiyet öylesine imkansız gözüküyordu ki Arap müşrikleri Kur'an'da haber verilen bu zaferin asla gerçekleşmeyeceğini düşünüyordu. Fakat Kur'an'ın tüm haberleri gibi bu da hiç kuşkusuz gerçekti. 622 yılında Heraklius Ermenistan'ı işgal edip Persleri yenerek çeşitli zaferler kazandı. 627 yılının Aralık ayında Bizans ve Pers imparatorlukları arasında Bağdat yakınında Dicle Nehri'nin 50 kilometre doğusunda bulunan Ninova harabeleri yakınında büyük bir savaş daha oldu. Bizans ordusu Persleri burada da yenilgiye uğrattı. Birkaç ay sonra Persler işgal ettikleri yerleri Bizans'a geri veren bir anlaşma imzalamak zorunda kaldılar. Rumların galibiyeti 630 yılında İmparator Heraklius'un Pers hükümdarı 2. Kosrov'u yenilgiye uğratarak Kudüs'ü geri alması ve Hristiyanlığın sembolü gerçek haçı Kutsal Mezar Kilisesi'ne kazandırmasıyla tamamlanmış oldu. Böylece Allah'ın Kur'an'da bildirdiği Rum'un zaferi ayetteki 3 ile 9 yıl içinde ifadesiyle dikkat çekilen zaman aralığında mucizevi bir şekilde gerçekleşmiş oldu. Bu ayetlerde yer alan bir başka mucize de o dönemde kimsenin tespit etmesinin mümkün olmadığı coğrafi bir gerçeğin haber verilmesidir. Rum suresinin 3. ayetinde Rumların dünyanın en alçak yerinde yenildikleri belirtilir. Arapçası Edna el-Art olan bu ifade bazı meallerde yakın bir yer olarak da tercüme edilir. Ancak bu tercüme orijinal ifadenin tam karşılığı değil, mecazi bir yorumdur. Edna kelimesi Arapçada alçak demek olan deni kelimesinden türemiştir ve en alçak anlamına gelir. Art ise yeryüzü demektir. Dolayısıyla Edna el-Art ifadesi de yeryüzünün en alçak yeri manasına gelir. Bazı tefsirciler söz konusu bölgenin Araplara yakınlığını göz önünde bulundurarak kelimenin en yakın anlamını tercih etmişlerdir. Ancak kelimenin asıl anlamı Kur'an'ın indirildiği dönemde bilinmesi mümkün olmayan çok önemli bir jeolojik gerçeğe işaret etmektedir. Çünkü dünyanın en alçak yerini araştırdığımızda bu noktanın Bizanslıların 613-614 yıllarında yenilgiye uğradığı yerlerden biri olan Lut Gölü Havzası olduğunu buluruz. Bu yenilginin en ağır darbesi daha evvel de belirttiğimiz gibi Lut Gölü yakınlarındaki Kudüs'teki yenilgiyle birlikte Hristiyanlığın sembolü gerçek haçın kaybedilmesidir. Bizans İmparatorluğu ile Persler arasındaki savaşın gerçekleştiği söz konusu yer Suriye, Filistin ve şimdiki Ürdün topraklarının kesiştiği bölgede yer alan Lut Gölü Havzası'dır. Lut Gölü çevresi ise deniz seviyesinden 399 metre aşağıdaki yeryüzünün en alçak bölgesidir.
Burada dikkat edilmesi gereken nokta, Lut Gölü'nün rakımının yalnızca modern çağdaki ölçümlerle tespit edilmiş olmasıdır. Daha önce hiç kimsenin Lut Gölü'nün dünyanın en alçak bölgesi olduğunu bilmesi mümkün değildir. Ama bu bölge Kur'an'da yeryüzünün en alçak yeri olarak tanımlanmıştır. Bu bilgi Kur'an'ın Allah'ın sözü olduğunun bir başka delilini oluşturmaktadır. Firavun'un cesedinin korunması. İlerleyen bölümlerde daha da detaylı değineceğimiz gibi Firavun kendini ilah olarak kabul etmekte ve Hz. Musa'nın Allah'a iman etmesi için yaptığı davetlere karşı iftira ve tehditlerle karşılık vermektedir. Firavun bu kibirli tavrını ancak ölüm tehlikesiyle karşılaşıp suların altında kalacağını anlayana dek sürdürmüştür. Kur'an'da Firavun'un Allah'ın azabıyla karşılaştığında hemen imana yöneldiği şu ayetlerde bildirilir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Biz İsrailoğullarını denizden geçirdik. Firavun ve askerleri azgınlıkla ve düşmanlıkla peşlerine düştü. Sular onu boğacak düzeye erişince Firavun, İsrailoğullarının kendisine inandığı ilahtan başka ilah olmadığına inandım ve ben de Müslümanlardanım dedi. Ancak Allah Firavun'un böyle bir anda iman etmesini kabul etmemiştir. Allah Firavun'un bu samimiyetsiz tavrını Kur'an'da şu ayetlerle bildirir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Şimdi öyle mi? Oysa sen önceleri isyan etmiştin ve bozgunculuk çıkaranlardandın. Bugün ise senden sonrakilere bir ayet, tarihi bir belge, ibret olman için seni yalnızca bedeninle kurtaracağız. Herkese cesedini göstereceğiz. Gerçekten insanlardan çoğu bizim ayetlerimizden habersizdirler. Bu ayetlerde Firavun'a ait cesedin gelecek nesillere ibret olacağının bildirilmesi, cesedin bozulmamış olacağına bir işaret olarak kabul edilebilir. Kur'an'da 1400 sene evvelden haber verildiği gibi halen tarihsel bir belge olarak bulunan bir ceset, Kahire'deki Mısır Müzesi'nin Kraliyet Mumyaları Odası'nda sergilenmektedir. Büyük bir ihtimalle sular üstüne kapanıp boğulduktan sonra Firavun'un cesedi kıyıya vurmuş ve Mısırlılar tarafından bulunarak önceden yapılmış olan mezara götürülmüştür. Mekke'nin fethi. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Andolsun Allah elçisinin gördüğü rüyanın hak olduğunu doğruladı. Eğer Allah dilerse mutlaka siz Mescid-i Haram'a güven içinde saçlarınızı tıraş etmiş, kiminiz de kısaltmış olarak ve korkusuzca gireceksiniz. Fakat Allah sizin bilmediğinizi bildi. Böylece bundan önce size yakın bir fetih nasip kıldı.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine'deyken gördüğü bir rüyasında müminlerin güven içinde Mescid-i Haram'a girdiklerini ve Kabe'yi tavaf ettiklerini görmüş ve müminleri bu haberle müjdelemişti. Çünkü Mekke'den Medine'ye hicret eden müminler o zamandan beri Mekke'ye gidemiyorlardı. Allah, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme katından bir yardım ve destek olarak Fetih Suresinin 27. ayetini vahyetmiş ve rüyasının doğru olduğunu, eğer Allah dilerse müminlerin Mekke'ye girebileceklerini bildirmiştir. Gerçekten de bir süre sonra önce Hudeybiye barışı ve ardından da gelen Mekke'nin fethiyle Müslümanlar aynı ayette bildirildiği gibi güven içinde Mescid-i Haram'a girmişlerdir. Böylece Allah, Peygamber Efendimizin önceden haber verdiği müjdenin gerçek olduğunu göstermiştir. Ancak burada dikkat edilmesi gereken önemli bir nokta vardır. Fetih Suresinin 27. ayetine dikkat edilirse Mekke'nin fethinden önce gerçekleşecek bir başka fetihten daha söz edildiği görülecektir. Nitekim ayette haber verildiği gibi Müslümanlar önce Yahudilerin elinde bulunan Hayber Kalesi'ni fethetmişler, daha sonra da Mekke'ye girmişlerdir. Mekke'nin fethinin müjdelendiği diğer ayetlerden bazıları şöyledir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Onlara karşı size zafer verdikten sonra Mekke'nin göbeğinde ellerini sizden ve sizin de ellerinizi onlardan çeken O'dur. Allah yaptıklarınızı hakkıyla görendir. Şüphesiz biz sana apaçık bir fetih verdik. Öyle ki Allah senin geçmiş ve gelecek her günahını bağışlasın. Üzerindeki nimetini tamamlasın ve seni dosdoğru bir yola yöneltsin. Ve Allah sana üstün ve onurlu bir zaferle yardım etsin. İsra suresinin 76. ayetinde ise inkarcıların da Mekke'de kalamayacakları şöyle bildirilmiştir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Neredeyse seni bu yerden, yurdundan çıkarmak için tedirgin edeceklerdi. Bu durumda kendileri de senden sonra az bir süreden başka kalamazlar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hicretin 8. yılında Mekke'ye girerek bu şehri fethetmiştir. 2 sene sonra da Allah'ın Kur'an'da bildirdiği gibi inkarcılar Mekke'den çıkmışlardır. Burada önemli olan bir başka nokta ise şudur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem müminlere bu müjdeleri verdiğinde mevcut durum hiç de bu yönde değildir. Hatta koşullar tam aksini göstermekte, müşrikler müminleri kesinlikle Mekke'ye sokmamakta kararlı görünmektedirler. Bu ise kalbinde hastalık olanların Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin söylediklerine şüpheyle bakmalarına neden olmuştur. Ancak Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'a güvenerek insanların ne diyeceklerini hiç önemsemeden Allah'ın kendisine bildirdiğine iman etmiş ve bunu insanlara açıklamıştır. Söylediklerinin yakın bir gelecekte gerçekleşmesi de Kur'an'ın önemli bir mucizesidir.
Uzayın keşfi. İnsanların uzayı araştırmaları ve keşfetmeleri 4 Ekim 1957'de Sovyet uydusu Sputnik'in uzaya fırlatılmasıyla hız kazandı. Dünya yörüngesinden çıkan ilk insan Sovyet kozmonot Yuri Gagarin oldu. İnsanların Ay'a ayak basması ise 20 Temmuz 1969'da Amerikalıların gerçekleştirdiği Apollo 11 seferiyle oldu. Nitekim Kur'an'da 1400 sene önce insanların böyle bir alanda gösterecekleri gelişmelere ve uzaya çıkışın mümkün olabileceğine işaret edilmektedir. Allah bu konuya Kur'an'da şu ayetle dikkat çekmektedir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Ey cin ve ins toplulukları! Eğer göklerin ve yerin bucaklarından aşıp geçmeye güç yetirebilirseniz hemen aşın. Ancak üstün bir güç, sultan olmaksızın aşamazsınız. Ayette üstün bir güç olarak çevrilen Arapça sultan kelimesi, hüccet, burhan, güç, kuvvet, hüküm, kanun, yol, otorite, izin, ruhsat verme, meşru kılma, delil gibi anlamlara gelir. Dikkat edilecek olursa okuduğumuz ayetle insanların göklerin ve yerin derinliklerini hiç geçemeyecekleri değil, fakat ancak üstün bir güçle geçebilecekleri vurgulanmaktadır. Ve bu üstün güçle 20. yüzyılda kullanılan üstün teknolojiye işaret ediliyor olması muhtemeldir. Nitekim 20. yüzyıldaki üstün teknoloji sayesinde Allah'ın Kur'an'da bildirdiği bu durum gerçekleşmiştir. Ay'a gidiş. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. 14'üne girdiği zaman Ay'a, siz gerçekten tabakadan tabakaya bineceksiniz. Şu halde onlara ne oluyor ki iman etmiyorlar? Okuduğumuz ayetlerde Ay'a dikkat çekildikten sonra tabakadan tabakaya binip geçileceği söylenmiştir. Terkebu ifadesi vasıtaya binmek, bir yol üzerinde yürümek, peşine düşmek, takip etmek, girişmek, kalkışmak, katılmak, hakim olmak anlamlarına gelen rakibe fiilinden türemiştir. Bu anlamlar göz önünde bulundurulduğunda tabakadan tabakaya binip geçeceksiniz ifadesinde binilecek bir araca işaret ediliyor olması muhtemeldir. Nitekim Ay'a gidiş için binilen uzay araçları atmosfer tabakalarını bir bir geçtikten sonra uzay boşluğuna ve oradan da Ay'ın çekim sahasına girerler. Böylece birbirlerinden ayrı birçok tabaka ardı ardına geçilerek Ay'a gidilebilir. Bunların yanı sıra İnşikak suresinin 18. ayetinde ay üzerine yemin edilmesi de vurguyu ayrıca güçlendirmektedir. Dolayısıyla okuduğumuz ayetle Ay'a gidişin gerçekleşeceğine işaret ediliyor olabilir. Doğrusunu Allah bilir.